Merhaba, Desita Yazılım tarafından hazırlanan bu videoda SolidCAM iki bin on beş ile iki eksen helisel profil işleme nasıl yapılır sorusunun cevabını bulacaksınız. Şu anda ekranda gördüğünüz işlemde bir profil işleme mevcut. Geometrisi belirlenmiş, takımı belirlenmiş, seviyeleri on milimetre olarak belirlenmiş. Teknolojisine geldiğimizde takımın soldan gitmesi, yani dışarıdan gitmesi söylenmiş. Derinlik tipi olarak sabit derinlik seçilmiş. Yani sabit derinlikle ileri geri yöntemiyle bir milimetre dalsın, işlesin, tekrar bir milimetre dalsın şeklinde bir tanımlama yapılmış. Eğer ki bu seçeneğimizi helisel seçeneğine getirirsek gördüğünüz gibi işleme yönü kalktı. Artık helisel olarak bir vida adımı gibi aşağıya doğru işleyerek işlemimizi tamamlayacak. Kaydet hesapla dediğimde takım yolu tekrar hesaplandı ve parçama dik bakacak olursam gördüğünüz gibi helisel bir yöntemle dönerek işlemi tamamlamış olacaktır. SolidCAM iki bin on beş ile iki eksen helisel profil işleme nasıl yapılır isimli videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.